Burada Akdeniz Üniversitesi'nde oldu. Komalık ettiler çocuğu.
Daha başımıza ne gelecek diye bekliyoruz bakalım.
Benim gencim eğer Türkiye'de mimar olmayı, Amerika'da bulaşıkçı olmaya tercih ediyorsa...
B M W'nin son serisine biniyor. doksan yedi bin dolar. Türkiye'de sekiz milyon T L.
Devlet senin aldığın arabaya senden çok biniyor ya. Anahtarın yedeğini ona vermişsin işte.
Adam diyorum ki
<laughs>
Sizin gündeminizde ne var?
Benim gündemimde genel olarak pahalılık var şu an. Hani ben açıkçası şu an lise mezunuyum. Çalışmaya başladım on sekiz yaşında. Normalde çalışmam gerekmiyordu ama hani yurt dışında olsam belki lüks olmayacak şeyler. Türkiye'de lükse girdiği için çalışmak zorundayım maalesef. Alkol fiyatları dediğimiz zaman kullanılmasın diye zam yapılıyor. Sigara fiyatları kullanılmasın diye zam yapılıyor. Ama hani kıyafet de mi giymeyelim? Çünkü ona da zam geliyor.
Tuvalet kağıdında.
Hani tuvalet kağıdı da almayalım o zaman. Ne bileyim hani yağ da kullanmayalım. Sağlıksız almayalım. Şu şu kadar dediğimiz zaman ne alma. Bu bu kadar e, yeme. Onu yeme, bunu giyme, buraya gitme. Yani o zaman niye yaşıyoruz ki biz? Ben niye yaşıyorum yani? Bilmiyorum açıkçası. Ben böyle sinirleniyorum genelde. Hani genelleme de yapmak istemiyorum açıkçası ama elli elli beş yaşın üstü insanlar konuştuğu zaman sinirleniyorum. Çünkü mesela telefonunu çıkar diyorlar. Çıkartayım telefonumu. iki bin on beş model J yedi kullanıyorum. Kendi telefonum bozuldu, yenisini alamıyorum mesela. Çünkü başka ülkelerde üç yüz birim, dört yüz birim olan telefonlar benim ülkemde üç bin birim olduğu için ben bunu alamıyorum. beş bin birim olduğu için bunu alamıyorum. Şu an sorduğunuz zaman hani Z kuşağı, Z kuşağı diyorlar ama soralım birkaç ülkede kalmak istiyor. Niye ben Türkiye için bir şey yapmak istemez miyim? Türkiye'de iyi bir yere gelmek istemez miyim? Benim gencim eğer Türkiye'de mimar olmayı, Amerika'da bulaşıkçı olmaya tercih ediyorsa hani bir bakalım gerçekten. Diyelim ki bu insanlar neden bu ülkede kalmak istemiyorlar? Çünkü ben gerçekten elim ayağım titriyor şu an sinirden. Ben şu an yeni işe girdim. Bir hafta oldu işe gireli. Hani bir hafta deneme sürecinin ardından işe girdim. Bu bir hafta deneme sürecinde hiçbir şekilde para almadım mesela ve gittim kendim bir şeyler öğrenmek için çabaladım. Şu anda bir call center firmasında agentlık yapıyorum. İnşallah buradan bir yerlere gelirim. Gelemezsem açıkçası iki bin yirmi üç seçimlerini bekliyorum. Seçimlerde malum parti kazanırsa ülkede durmayı düşünmüyorum hiçbir şekilde. Ben açıkçası ülkenin Z kuşağı oranında da iki bin yirmi üçten sonra yüzde yüz azalma olacağını düşünüyorum. Çünkü şu an bile benim çevremdeki herkes pasaport çıkartıyor. Ve hani arkadaşlarım bana diyor ki gelemezsen ben sana davet yollayacağım gel diyorlar. Yani iki bin yirmi üçten sonra gerçekten ekonomi iyiye gitmezse ben şu an yağ almıyorum, abur cubur almıyorum, hiçbir masrafım yok. Yemeğimi iş yerinde yiyorum, evde hiçbir şey yemiyorum. İşte bir arada oraya buraya arkadaşlarla gezmeye gidersek öyle para harcıyorum. Onun dışında bir masrafım yok. Ben şu an bir işten çıksam benim sabah kahvaltım, öğle yemeğim, akşam yemeğim, işsizim. Bunları nasıl karşılayacağım? Ben on sekiz yaşındayım. Benim derdim şu an İş bulup çalışmak olmamalı. Çünkü ben on sekiz yaşında olup da ailemden para istemeyi kendime yediremiyorum. Benim yaşıtım var annesinin babasının parasını yiyen ama ben bunu yapmak istemiyorum şu an. Ben çalışmayı tercih ediyorum ama çalıştığım zaman da aldığım para bana yine yetmiyor. Böyle olunca ne bileyim bu ülkede kalası, yaşayası gelmiyor insanın. Ben açıkçası başka bir yerde başkasının dilini konuşmak istemiyorum. Burada kalmak istiyorum. Türkiye'den daha güzel bir memleket yok benim için şu anda. Antalya'dan daha güzel bir yer yok. Buradaki denizi, buradaki havayı, güneşi dışarıda aramak istemiyorum. Ülkemden gitmek istemiyorum. Ama bir pantolonu iki yüz elli liraya, iki yüz liraya alamadığım zaman dışarıda hani yirmi birime, otuz birime bunu alabiliyorsa insanlar, bana benim ülkem kendi vatandaşına, kendi ülkesinde eğer hani yaşama olanağı sağlamıyorsa ben kendime yaşama olanağı sağlanan bir yere gitmek zorundayım. Çünkü burada yaşayamıyorum. Ben şu an kitap yazıyorum. on sekiz yaşındayım. Kişisel gelişim motivasyon üzerine kitap yazıyorum. kırk beş sayfa falan oldu. Bir yıl içerisinde bunu çıkarttım çıkarttım. Buradan hani kitabımı yazdım, çıkarttım, yürüdüm. Buradan yürüyemezsem eğer beni Türkiye'de göremeyeceksiniz, öyle söyleyeyim.
Bu umutsuzlukla da motivasyon kitabı yazabiliyor olmak da büyük bir beceri.
Aynen öyle. Hani bazen birazcık çöküşe de giriyor. O da belli <laughs> oluyor birazcık kitabımda ama inşallah yazar olurum bir gün. Hani iyi bir yerlere gelirim. <laughs> Gelemezsem bir sene içinde burada olmayacağım. İyi yayınlar diliyorum. Silivri'de soğuk diyorlar ama ben konuşmaktan korkmuyorum açıkçası. Nazım Hikmet'in bir sözü var. Diyor ki sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Karanlıkların aydınlığa çıkması lazım arkadaşlar. Konuşmaktan korkmayalım lütfen. Birimizi sustursa, birimiz konuşursak eğer halkı bastıramazlar. yüz kişiler biz kaç milyonuz? Korkmayalım yani. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Türkiye'de gündem çok çabuk değişiyor, hızlı değişiyor biliyorsun.
Tamam.
Bize vatandaşların gerçek gündemini araştırıyoruz. Bir genç olarak senin gündeminde ne var bunu soruyorum.
Ya benim gündemimde şu an işte mülteciler sorunu var daha çok. Bir de ekonomik sorun var. Zaten ekonomik sorun sadece benim sorunum değil, bütün Türkiye'nin sorunu. Özellikle bu konuda gençler birazcık daha ses çıkarıyor tabii. Bunun sebebi işte yeni nesil birazcık daha araştırıyor. Zaten internete doğmuş bir nesiliz. İşte ben doksan sekiz doğumluyum. Tam Z jenerasyonu muyum bilmiyorum. Emin değilim ama yine de yani bilmiyorum, sonu hayır olsun her şeyin bakalım.
Dayılar farklı konuşuyor. <laughs> Görüyorsun, biliyorsundur.
Yani dayılar yapacak bir şey yok. Çünkü emekli maaşıyla üç tane ev aldılar zamanında. Ben de dayı olsam ben de zamanında konuşurum. Zamanında primlerle şeylerle bir sürü para aldılar yani.
Ama o günler daha kötüydü diyorlar.
Ya <laughs> şimdi konuşulmuyor, bu kadar şey yapmayalım canım. Öyle diyorlar. Demek ki onların zorluk algısı böyleymiş. Ne, ne diyelim yani. Yapacak bir şey yok. Her şey ortada yani. Az önce mesela ayakkabılara baktım bin lira bir ayakkabı. bin lira bir ayakkabı. Zaten asgari ücret kaç? dört bin iki yüz elli T L galiba olması lazım. Mesela ben bu sene mühendislik son sınıf öğrencisiyim. Mezun oldum. Yani ne yapacağım konusunda bir fikrim yok. Bakalım. Umarım torpilli bir dayım falan bulursa bir şekilde ben de bir yerlere biz.
Gençlerin birçoğu yurt dışına gitmek istiyor. Böyle hayalleri var. Bu kötü bir şey ama maalesef gerçek bu.
Evet, bu Bu kesinlikle kötü bir şey. Zaten Atatürk işte bu zor durumlara düştüğümüz zaman yine bir kurtarıcı aramayın, kurtarıcı siz olun demiş kendisi. Yani çıkıp gitmenin anlamı yok. Savaş vereceğiz. Sonuçta burada gidip çıkıp gidersek zaten şehitlerin kemikleri sızlar diye düşünüyorum ben. Böyle beyin göçü vermenin, şey yapmanın, bu ülke düzelmez demenin hali yok. Her zaman bir umut vardır, bir ışık vardır. Onun arkasından koşmamız gerekli diye düşünüyorum ben. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzına sağlık.
Benim gündemimde hiçbir şey yok. Ben iki bin on sekizden beri gündemi takip etmeyi bıraktım.
Neden?
Olmuyor. Şimdi herkes bir iktidara yönelik bir bağırış çağırış var, zamlar, şu bu. Şimdi şöyle bir şey var. En alt kesimin sesi hiçbir zaman çıkmıyordu. Şöyle söyleyeyim.
Niye? Mesela kömürünü veriyordu, makarnasını veriyordu. Adam gidiyor asgari ücrete çalışıyordu, evini geçindirebiliyordu. Diyordu ki bana karışmayan yılan bin yaşasın hesabı. Şimdi ev kirasına yetmiyor parası. Yani asgari ücret dört bin iki yüz elli. Ben Yeni Gün tarafında oturuyorum. Yani bir artı bir bin beş yüz liradan aşağı yok. Yani o civarda bir şey. Şimdi elektrik, kira, su deyince ayakkabıya para yetmiyor. Kıyafete para yetmiyor. Bu sefer ne oldu? Başladı iktidara küfür etmeye. Sen verdin oyu. Yani muhalefet diyordu ki bak bu öyle böyle oluyor, şöyle şöyle oluyor. Gün geçtikçe yükseliyor. Ne oluyor? Kış geliyor, bir torba kömür, iki kilo makarna, bulgur. Tamam. Yani asgari ücretle çalışıyorum. Geleceğe yönelik hiçbir şey yok. Kenarıya atayım, çocuklarıma bir şey kalsın. Ya da ne bileyim ev falan düşünmüyordu. Şimdi de evi geçindiremiyor. Basıyor yaygarayı. Mesela ben sizi takip ediyorum. Diğer şeylere takip ediyorum. Adam diyor ki ben üç kere verdim. Benim yaşım yirmi sekiz. Ben on sekiz yaşından beri işte oy yaklaşık beş seçim mi ne yapıyor herhalde? beş oy falan gördüm. Hiçbirinde vermedim. Yani şahsi fikrimi düşünürsen ya ben mesela biz H D P'ye veriyoruz. Ben Doğuluyum, Diyarbakırlıyım. Bizim aile, sülale kimse hiç iktidara yönelik oy vermedi. Ama ben bu seçimde yirmi senedir anamız ağladı bunların yüzünden. Ya bak şu sıralar daha da arttı. Gideceğim vereceğim. Ah, iktidara vereceğim. Bu sefer ben vereceğim. Vallahi gitmesinler. Niye? Ben çektim, bu abi çekti, o çekti, bu çekti. Biz yirmi yıldır çekiyoruz. Sen verdin verdin. Kömürü sen aldın. Makarnayı sen aldın. İşte ne bileyim ihtiyaç yardımı sen aldın. Çocuğa yardımı sen aldın. Şimdi de gelmiş diyorsun ki e ben üç kere verdim. E sen üç kere verdiğinde sana okula ayakkabısı verdi. İşte ne bileyim çocuğuna şunu verdi. E senin evine kışın kömür geldi. Makarna geldi. Şimdi gelmiyor. Geçinemiyorsun. Diyorsun ki e düşürelim. E ben o dönemde zorlukla yaşıyordum. Bak benim durumum şu an bak gayet çok iyi. Benim nargileci dükkanım var. Abi kardeş beraber bakıyoruz, geçiniyoruz. Ben istediğim ayakkabıyı alırım. İstediğim telefonu da alabilecek güçteyim. Ama Fuzuli ne dinimizde ne diyor? Fazlası israf haramdır. Ne yapayım bak ben şarampolden tut buraya kadar geldim. Ya bir tane ayakkabı. Yani Nike Adidas'a girmedim ha. Oralarda altı yüz liradan başlıyor. Şöyle normal girenlere bak iki yüz liradan aşağı ayakkabı yok. E sen aldın yardımı. Şimdi de geliyorum burada sizleri sayesinde. Şu an teknolojinin faydalarından bir tanesi de bu. Görüyor. Sizler sayesinde konuşuyor. Diyor ki ben üç kere verdim. Ben hiç vermedim. Ben hep kalkanat geçindim. Biri geçen sizdeydi herhalde. Diyor ben R T yazdırdım diyor. Allah belamı versin diyor. E sen verdin. Yardımı da sen aldın. Ben hiçbir şey almadım. Geliyor diyor ki Avrupa'daki şu. Benim mesela ben otelde de çalıştım. Benim hemen hemen yaklaşık sekiz dokuz ülkede arkadaşım var. Mesela en yakını beraber otelde çalıştığım Kemal var. İzlerse de selam olsun buna. Adam şu an Kanada'da. Gitti buradan işte otelden tanıştı biriyle, sevdi gitti. İşe başladı, biz konuşuyoruz ona. Haftada bir iki kere konuşuyoruz. Garsonluk için işe başvurmuş. Adam demiş işte altı saat falan. Bu demiş ki ben on altı saat çalışırım. Adam demiş ki ben sana bu parayı veremem. Verirsem de devlet bana cezayı keser. Ya diyor sen işte Türkiye'de sekiz saat gözüküyor. Yani onlar da hani iyi kötü onlar da bakıyor bize. Resmi olarak sekiz saat gözüküyor. Adam diyor ki öyle bir şey, çocuk arkadaşım diyor ki ya ben diyor çalışırım. Ben de on altı saat çalışırım. Yani ne işte saati o zaman on dolardan diyordu. İşte altı saat on saatin parasını almanın derdindeydi. Şu an bu B M W'nin yedi serisi mi ne var? Yani şu an yanılmıyorsam ülkemizde sekiz milyon T L civarında. Sıfır almış iki bin yirmide yaklaşık doksan yedi bin euroya mı ne almış? Dolara mı ne almış? doksan yedi bin dolar. Türkiye'de sekiz milyon T L. Yani o bana söyledi diye ben baktım.
Yani Türkiye doksan yedi bin. Yani bizim paraya vursan birim olarak hesaplasan doksan yedi bin T L.
Devlet senin aldığın arabaya senden çok biniyor ya.
Ya işte o.
He, anahtarın yedeğini ona vermişsin işte.
Adam diyorum ki
<laughs>
bir senelik çalışma, o da ne diyor ki ya diyor altı saat, altı saatin içinde de on saat çalışıyor. Yani B M W'nin son serisine biniyor. Ya burada ikimiz de aynı yaştayız. Ben daha yani çevremde B M W sahibi olan yok. Yani doksan yedi bin. Ya o da diyor ki bir sene, o şimdi ne yapıyorsun diyor. Kanka diyor altı saat çalışıyorum. Yetiyor. Evi aldım mı diyor bir senede aldım. Ya biz bir sene burada yirmi dört saat çalışalım. Yani iPhone telefon alamayız. Maalesef. E şimdi de bu iktidardakiler de işte bu alt kesim tabaka. Ya vallahi onlara yazıklar olsun ya. Yemin ederim. Yani verdiniz verdiniz. Ya burası da AK Parti dedi, Büyükşehir Belediyesi. Yani çoğu yer oradaydı. Ya hepiniz verdiniz. Ya verdiniz, siz verdiniz. Ne oldu, sen geçinemeyince çıktın geldin dedin ki işte ya ben verdim. E ben vermedim. Ya biz sana söylemedik mi? Tamam ilk on senesi güzeldi. on seneden sonra bak bozulmaya başladı. Tekele freni patlamış kamyon gibi koşturuyor. Sana söylediler. Yaptılar ama sen ne yapıyorsun? E ben, ben üç kere verdim. E ben vermedim. Yardımı da sen aldın. Kirayı da sen aldın. Şimdi geliyor sizler sayesinde ellerim kırılsaydı. Allah belamı versin. Allah size akıl fikir versin. Vallahi beter olalım. Yemin ederim beter olalım. Yani o hani oy kullanmayanlar falan gidin verin. Vallahi iktidara verin. Gerek yok. Yani burada ahkam kesmekle, şuyla böyle gelip burada bağırmakla işte ben üç kere verin. Vallahi gidin verin. Benim yaşım yirmi sekiz. Bak ben yol sokakta mesela kimse Kürtçe konuşamıyor. Yani konuşuyorsa da öyle şeyle değil. Şimdi bakıyorsun Suriyeli burada çok rahat geziyor. Ya şimdi mesela benim Kürtçe, Kürtçe konuşarak bir sürü insan öldü. Bunların örnekleri var. Sakarya'da Mehmet Elmas var. Öldü. Kürtçe konuşuldu. Üniversite öğrencisi öldü. Burada Akdeniz Üniversitesi'nde oldu. Komalık ettiler çocuğu. E şimdi tabela asıyor ya. Nerede bu milliyetçiler? Yanlış mıyım ya? Bu yol adreslerinde Arapça yazıyor. Ya bir tane Kürtçe yazan var mı ya? Doğu'da dahil olmak üzere. Kürtçe tabelası olan var mı ya? Ama adam tabelası Kürtçe. Kürtçe şey açmış işte, mekan açmış, ya da giyimci açmış, şey açmış. Arapça hepsi böyle rahat rahat gidiyor. Vergi az diyor. Ben bazı nedenlerle Suriyelilerle biraz zaman geçirmiş bir insanım. Bak onların kimliği var.
Var mı?
Var. Ben yani kendi gözlerimle gördüm. Bak T C kimlik numarası var. on bir haneli dokuzla başlıyor. doksan dokuz bilmem ne diye geçiyor. Çocuk bak yani benle yaşıt. Ben yaklaşık bir sene zaman geçirdim onlarla. Çocuk diyor ki ben diyor on sekizi geçtim bana sekiz yüz. Anne baba evli bin bin iki bin sekiz yüz. Biz dört kardeşiz diyor üç bin lira giriyor. Bu dediğim yıl iki bin on yedi. Bak üç bin lira çalışıyor mu? Yok. Sen ne yapıyorsun diyor. Ben de işte çalıştım şu bu burada. Bak çalışmadan evine üç bin yedi yüz lira para giriyor. Çalışmadan ya çoğu böyle. Diyorum oy kullandın mı? Kullandım. E kim, belli değil mi? Kime veriyor? Yani bunu yani ben kendim gördüm. Orada burada araştırmayla falan da değil. Birebir kendim adamın T C kimlik numarası var benim gibi. Kimlikleri biraz farklı bizimkinden değil. Yani o da belli olsun diye adam T C kimlik numarası var. dört kişilik bir aile eve üç bin beş yüz lira giriyor çalışmadan. E ne oluyor? Burada gariban eziliyor, ben eziliyorum. Evine süt alamayan annesi, çocuğuna süt alamayan anneler. İşte fön makinesini açıp İntihar edenler. Yani bunları gördükçe gerçekten vicdanen rahatsız olmayan varsa vallahi insanlığından, Müslümanlığından şüphe etmek gerek.
Gündem çok çabuk değişiyor malum.
Aynen öyle. Şu anda işte Kılıçdaroğlu'nun elektrikleri kesildi. Genel olarak bir eylem yapıyor. Yani zorda kalan insanlar için. Ona biz de destek veriyoruz. Zor durumlardan geçiyoruz yani. Geçinmekte biraz zorlanıyoruz. Ama önümüzdeki günlerde gene çalışmaya devam edeceğiz. Bakacağız. Daha başımıza ne gelecek diye bekliyoruz bakalım.
Ne oldu da bu ekonomik sıkıntılar böyle baş gösterdi bu kadar ileri?
Ekonomik sıkıntılar genel olarak dünyanın her yerinde ufak tefek sıkıntılar var şu anda. Yani Ukrayna savaşı, Rusya savaşı, işte hükümetin de yapmış olduğu bazı ufak tefek yanlış politikalar oldu. Ondan dolayı biraz sıkıntılar yaşadık yani.
Bütün dünyada var, bunu kabul ediyoruz ama rakamlara baktığımız zaman bizdeki bayağı bir göze görülür derecede yüksek. yüzde altmış bir enflasyon oranı var şu anda.
Aynen, şu an yüzde kırk yani yüzde otuz gibi falan şey yapılıyor da yani gizlenmiş, evet gizlenmiş olarak da bir şeyler var.
yüzde altmış bir en son açıklanan.
Bazı şeyler sübvanse ediliyor, kapatılıyor ama genel olarak şu an bir sıkıntı yaşıyoruz maalesef.
Sebebi nedir bunun? Neden bizdeki bu kadar yüksek?
Yani üretim şu an yapmış olduğumuz ülke olarak üretim maliyetleri yüksek olduğu için maalesef her şeyin fiyatı da otomatikman yükseliyor. Bundan dolayı da ister istemez her şeyin fiyatı yükseliyor. Enflasyon da kendisini tetikliyor. Hayırlı olsun, sağ olasın.
Ağzına sağlık, görüşmek üzere. Ülkemizin gündemi çok sık değişiyor biliyorsunuz. Vatandaşın gündeminde ne var? Bunu araştırıyoruz. Bir vatandaş olarak sizin gündeminizde ne var efendim?
Gündemimizde şu an adaletsizlik var. Hani bugün dün verilmiş olan, maalesef gezi olayları ile ilgili olan verilmiş olan tamamen hukuk dışı olan bir karara karşı milletin tepkisi var. En büyük. İkincisi tabii en büyük şeylerden bir tanesi yine her zaman gibi geçim zorluğu içerisinde olan yurttaşlarımız var. İşte inşallah, hani hep inşallah diyoruz ama olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. Ama sessiz kalmamak lazım.
Peki ne yapabiliriz abi vatandaş olarak?
Valla sessiz derken tabii demokratik yollardan herkes kendi hakkını veya işte anayasadan kaynaklanan haklarını kullanması lazım. Birlik beraberlik içerisinde bu düzene karşı tabii hukuk yolları içerisinde mücadele etmek lazım.
Gezi olaylar da bir demokratik bir hak arama yolu değil miydi abi?
Ama tabii herkes çok şeyler konuşur, çok şeyler söylemek ister. Ama maalesef var ya, herkes içinde saklıyor, söyleyemiyor. Onu da artık şu andaki toplumumuzun veya şu andaki düzenin bize getirmiş olduğu olumsuzluklar maalesef. Ama sessiz kalmamak lazım. İnanıyorum ki bu dünkü olaydan sonra insanlar biraz tepki verecektir diye düşünüyorum. Her şey güzel olsun.
Çok sağ olun. Türkiye'de gündem biliyorsunuz çok çabuk değişiyor. Vatandaşların gerçek gündemi nedir? Bunu araştırıyoruz. Ne var sizin gündeminizde?
Gerçek gündem ekonomi ne olabilir ki?
Neden ekonomi? Neden tatile gitmek değil?
Tatile gidemez çünkü karnını doyuramıyor. Karnını doyuramayan insan nasıl tatile gidebilir ki?
Bu durumlara geldik diyorsunuz.
Yani o duruma geldik tabii. Yani maaş küçücük, fiyatlar kocaman. Yapacak bir şey yok. Herkes borç içerisinde, geçim derdinde.
Bunun sebebini ne olarak görüyorsunuz siz?
Şimdi siyasiye girer. Ben o yüzden de konuşmayayım çünkü farklı bir konumdayım. Teşekkür ederim.
Biliyorum. Ağzına sağlık. Abla, Türkiye'de gündem çok çabuk değişiyor. Biz vatandaşın gerçek gündemini araştırıyoruz.
Tamam.
Ne var gündeminizde sizin?
Gündemimde yokluk var.
Neden?
E, yetişemiyorum.
Emekli misiniz efendim?
Sayılırım.
Ne kadar geliriniz var aylık?
dört bin iki yüz elli.
Ve yetmiyor.
E yetmiyor çünkü bak orada bir tane engelli bir torunum var. Turner sendromlu. Kanser hastası bir kızım var. Çalışamıyor. Hangisine yeteyim?
Peki ne olduk da bu durumlara geldik efendim? Daha önce daha mı iyiydi mesela ekonomik gidişat?
Yani bundan dört beş ay öncesine, altı ay öncesine kadar elbette ki çok süper, çok iyiydi. Yani iyiydi, geçim şartlarımız iyiydi. Kira üç bin lira, aldığınız dört bin iki yüz elli lirayla üç bin lira kira verin. Çocuğun karnını doyurun, kızınızın muayenesini yaptırın. Nereye geçineceğiz?
Sebebi ne bunun? Neden bu kadar pahalandı her şey?
Hapse girmeyi göze alamıyorum. Konuştum mu hapse atıyorlar.
Teşekkür ederim efendim.
Torunum var.